Merhaba dostum, en kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Adım adım sona yaklaşıyoruz ve geldik karakter rehberlerinin en sondan bir önceki videosuna. Bugünkü konuğumuz bir idealist, devrimci ve asi bir kız. O halde soralım, kim ulan bu Wurt? Wurt, halkını eski ihtişamına geri getirmek isteyen küçük bir mörm kızı. Diğer mörmlerden biraz daha açık fikirli olan Wurt, Constant'ta sıkışmış diğer karakterleri takip etmeye ve onlar hakkında daha fazla şey öğrenmeye başladı. İçinde güzel resimlerin olduğu kitaplardan ve insanların şeker dediği o harika şeylerden özellikle etkilendi. Bataklıkta yaşamaktan ve diğer mörmlerin yanında olmaktan hoşlansa da mörmlerin en küçüğü olmak onu oldukça yalnız hissettiriyordu. Diğer karakterler arasında ise kendi yaşına daha yakın arkadaşlarının olmasının tadını çıkartabiliyordu. Wurt bence oyunun en eğlenceli, en sıradan olmayan karakterlerinden birisi. Bu videoda bu sebeple biraz uzun olacak. O yüzden özelliklerine tek tek sırayla bakmak istiyorum ki hepsini anlayalım, hepsine hakim olalım. Wurt bir mörm. Doğal olarak diğer mörmler ona karşı düşmanca davranmıyor. Ve tıpkı diğer karakterlerin domuzlarla olduğu gibi mörmlere yiyecek verdiğinde senin için çalışıyor, senin için savaşıyor ve senin için ölüyor. Yine Wurt bir mörm olduğu için onun ana vatanı bataklık. Wurt bataklıktayken yüzde otuz daha hızlı koşuyor. Hele ki elinde bir walking cane varsa adeta uçuyor. Bu toprakların kızı olan Wurt tabii ki burayı avucunun içi gibi biliyor. Dolayısıyla eğer herhangi bir yerde tentacle varsa hiçbir şekilde Wurt'ün gözünden kaçmıyor. Bütün tentacle'lar beyaz bir daire ile işaretlenmiş olarak görünebiliyor ve dolayısıyla tentacle'lardan korkmana gerek kalmıyor. Topraklarını gerekirse Viyana'ya kadar genişletebilecek azme sahip Wurt, istediği zaman bataklık biyomu olan Marsh Turf craftlayabiliyor. Dolayısıyla bataklığını da genişletebiliyor. Zor hayatın merkezinde yaşamış ve büyümüş olan Wurt'e boğulmak da koymuyor. Eğer ki Wurt bir şekilde denize düşüp boğulursa sadece yüzde elli ıslanıyor. Diğer karakterler ıslandıklarında üzerindeki herhangi bir eşyayı düşürebiliyorken Wurt sadece elinde tuttuğunu düşürebiliyor. Yani daha dikkatli, daha aşina ve diğer karakterlerin aksine hiçbir statı bu durumdan etkilenmiyor.
İdealist, monarşist, realist ve nötralist olan Wurt aynı zamanda bir vejetaryen. Kendisi ne et yiyor, ne yumurta yiyor, ne de et yemeklerine iştah kabartıyor. Sadece sebze. Ve ayrıca diğer karakterlerin aksine Durian veya Kelp Frond yediğinde herhangi bir can ya da akıl sağlığı kaybı yaşamıyor. En güzel yanı ise Wurt yediği sebze ve meyvelerden tam yüzde otuz üç fazla doyuyorken Durian'lar tam olarak yüzde altmış fazladan doyuruyor. Yani ortada bir Durian varsa bu kesinlikle Wurt'un hakkı. Merhametli kızımız Wurt, yiğidin harman olduğu bu topraklarda arkadaşlarının da zarar görmesini istemiyor. O yüzden kolayca craftlayabildiği Clever Disguise'ı takan herhangi bir karaktere Mörmler saldırmayacaktır. Wortox ve Webber'a saldıran Bunnyman ve Catcoon gibi diğer yaratıklar Wurt'e karşı saldırgan davranmıyor. Çünkü onun özünde sevimli bir kız olduğunun farkındalar. Aynı Maxwell gibi Wurt de Wickerbottom'un kitaplarını okuyabiliyor. Neticede zeki bir kız. Fakat maalesef büyüyle alakası olmadığı için kitaplar sadece akıl sağlığı kazanmaya veya kaybetmeye yarıyor. Tam olarak hangi kitabın nasıl bir etkisi olduğu şu an ekranda. Wurt'ün canlılara ve doğaya olan saygısından daha önce bahsetmiştik. Bu sebeple Wurt eğer üzerinde canlı bir balık taşıyorsa karşılıklı güzel bir etkileşimleri oluyor. Wurt canlı balığı taşıdığı her dakika üç nokta üç akıl sağlığı kazanırken balık da Wurt'ün ellerinde bir gün fazladan hayatta kalabiliyor. Yani yaşam, yani bozulmama süresi uzuyor. Fakat bu etki birden fazla stacklenemiyor. Yani on tane balık da taşısan, bir tane de taşısan etkisi aynı olacak. Evet, geldik Wurt'un asıl olayına. Biraz önce monarşist demiştik. Neden? Çünkü Wurt bir kral istiyor. Wurt hakimiyet istiyor. Wurt, Mörmler yeniden hüküm sürsün istiyor. Önce kralımız için bir Royal Tapestry hazırlamamız lazım. Bunu craftlamak için göreceğin gibi beş boards, beş de rope istiyor. Fakat bunu craftlamak yeterli değil, bir de hazır hale getirmemiz gerekli. Bunun için de yirmi kelp frond, on pigskin ve on beş bufalo tüyü lazım. Gözünü çok korkutmasın. Genelde bataklıkta birçok pighead bulunduğundan pigskinleri toplamak zor değil. Eğer yeteri kadar pighead yoksa birkaç mörm arkadaşının karnını tohumlarla doyurarak, yani mahalleden arkadaşlarını yanına alarak bir domuz kasabasını basabilir ve hepsini dövebilirsin. Unutma, domuz savaşları senin kaderinde var. Bufalo tüyünü de bufalo tıraşlayarak, kelp frond'u da denizde dolanarak kolayca bulabilirsin. Tamam, Royal Tapestry hazır. Peki kral nasıl gelecek? Kralı Wurt olarak sen seçiyorsun. Bir adet Mörm'ü tarifte belirtildiği gibi Royal Tapestry'e getirdikten sonra karnını yeterince doyurursan sonunda bir kral olarak karşına çıkıyor. Tamam, artık bir kralımız var. Peki nedir bu kral dersen burada da karşılıklı bir ilişki söz konusu. Kral bin can ve elli tokluk ile tahtına oturuyor. Hasar yemesi halinde saniyede iki can doldurabilen kral gerçekten tehlikede olduğunu düşündüğünde direkt dört adet Loyal Merm Guard spamlıyor ve direkt kralı korumaya başlıyorlar. Bunun dışında dediğim gibi kral eli tokluğa sahip ve sürekli acıkıyor. Aslında Wurt olarak senin asıl görevin onu doyurmak. Onu koruma işlerini mermlerde halledebiliyor. Kralın karnını iki yüze kadar doyurabiliyorsun. Eğer kralın açlığı sıfıra düşerse aynı bizde olduğu gibi onun da sürekli canı azalmaya başlıyor ve sonunda ölüyor. Tamam, şimdi kralın ne olduğunu anladık. Şimdi neye yaradığına bakalım. Kral spamlandığı andan itibaren Wurt'ün sahip olduğu iki yüz açlık, yüz elli akıl sağlığı, yüz elli can değerleri değişiyor ve kızımız iki yüz elli açlık, iki yüz akıl sağlığı ve iki yüz elli can gibi muazzam bir stat değerlerine sahip oluyor. Sadece bununla mı kalıyor? Tabii ki hayır. Aynı sende olduğu gibi kral yaşadığı sürece bütün mörmlerin statları artıyor ve yine kral yaşadığı zaman mörmler diğer oyuncu ve yaratıklara saldırgan davranmıyor. Ve son olarak kral da aynı domuz kral gibi kendisine bir şey verildiğinde karşılığında hediye veriyor. Ne yani, onun domuz kralından eksik bir yanı olacağını mı sandın? Tam olarak ne verdiğini şu an ekranda görünen tabloda bulabilirsin. Kızımız sadece Royal Tapestry yapıp kral çağırmakla kalmıyor. Ayrıca mörmler için yuva görevi gören Crafts Merm Houses ve Loyal Merm Guards için yuva görevi gören Merm Fortifications craftlayabiliyor. Evet, sıra geldi sonunda dezavantajlara. İlk olarak vegan olduğundan bahsettiğim için et yiyememesi bir dezavantaj. İkinci olarak balıkla olan etkileşiminden bahsetmiştim. Aynı şekilde ölü bir balığın elinde ya da çevresinde bulunması halinde dakikada dört nokta dört akıl sağlığı kaybediyor. Ya üzülüyor kızımız. Ve son olarak domuzlar kızımıza gördüğü yerde saldırıyorlar.
Aslında buraya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Constant'taki en büyük savaşın, en büyük nefretin görüldüğü yerlerden biri de domuz savaşları. Domuzlar mörmlerden, mörmler de domuzlardan ölesiye nefret ediyor. Bunu şu şekilde çok kolay görebilirsin. Genelde bataklıkta mörmlerin olduğu yerleri pighead'ler süslerken domuz köylerinde mermhead'ler süslüyor. İki halk da krala sahip fakat iki kral da yatmaktan ve hediye kabul etmekten çok hoşlanıyor. Benim gözümde her ne kadar sürekli yemek istese de halkını güçlendirebilmesi sayesinde Merm King, Pig King'den bir adım önde. Eğer domuzlarla savaşmak istemiyorsan, barış istiyorsan o zaman domuzlara Clever Disguise giydirmelisin. Seninle hiçbir zaman dost olmayacaklar ama en azından bunu giydiklerinde saldırgan tavır sergilemezler. Ve yine sen kendi kralına sadık olduğun için hiçbir zaman Pig King ile takas yapamayacaksın. Aslında uzun bir tanıtımdan sonra nasıl oynanır kısmına pek gerek kalmadı gibi ama yine de bahsetmem gereken bazı detaylar mevcut. Eğer bir şekilde yüzde yüz ıslanmışsan düşen akıl sağlığını üzerinde bir adet canlı balık taşıyarak dengeleyebilirsin. Birbirlerini nötrleyecekler ve bir akıl sağlığı değişimi yaşamayacaksın. Muhtemelen bataklıkta yaşadığın için çevrende birçok göl bulunacak. Bu da balığa ulaşmanın çok kolay olacağını gösterir. Gerekli mörm nüfusunu sağladıktan sonra yakın bir yere örümcek yumurtası ektiğinde arkadaşlarınla birlikte örümcek dövmek tam bir çocuk oyuncağına döneceği için silke olan erişimin de oldukça kolay olacak. Wurt oynarken mümkün olduğunca mörm nüfusunu yükseltmek ve bir kral seçmek önceliğin olmalı. Ardından sırtın kolay kolay yere gelmez. Fakat kendine base kurarken gölün çok yakınında kurmamaya dikkat et. Zira sınırsız sivrisinek çıkacağı için uğraşmak bir süre sonra can sıkabilir. Son olarak yemek meselesini inceleyelim. Önce şu soruyu cevaplamak istiyorum. Etim var, ne yapmalıyım? Önce bir kuş yuvası inşa edip içine kuş koymalısın. Kuşa eti yedirdiğinde karşılığında yumurta verecek. E yumurta da yemiyorsun. Evet ama direkt yemeyeceksin. Yumurtayı Fistful of Jam gibi yemeklerde kullanabilirsin. Peki ne yemelisin? Bahsettiğim gibi Fistful of Jam bu yemeklerden birisi. Direkt dört berry ya da bir berry üç yumurta ya da bir yumurta üç berry ya da berry buz kombinasyonları gibi birçok farklı şekilde yapılabiliyor. Bu yemek seni elli doyuracak. İkinci olarak Ratatouille güzel bir alternatif. Sadece bir sebze ve üç filler'la yapabiliyorsun. Yani bir havuç, üç berry ya da bir mantar, üç buz gibi kolay yapılan yemeklerden birisi. Bu da otuz üç doyuruyor. yirmi can vermesinin yanı sıra elli doyurmasıyla da güzel bir seçenek olan Butter Muffin de yine seçenekler arasında. Son olarak benim yayınlarda da oldukça fazla kullandığım Trail Mix Wurt için güzel bir opsiyon.
Wurt bunu yediğinde otuz can, beş akıl sağlığı kazanıyor ve on yedi karnı doyuyor. Aslında Wurt oynamadan önce yemeklere tamamen hakim olabilmen adına yukarıda gördüğün yemek rehberini izlemek senin için oldukça faydalı olacaktır. Weber'ın takım uyumuna çok düşük bir puan vermiştim. Fakat Wurt farklı. Yaptığı maskeyle birlikte arkadaşlarının rahatça bataklıkta dolaşabilmesini sağlayabiliyor. Ha, arkadaşlarım bataklıkta yaşamayı ne kadar isterler onu bilemem. Fakat bunun bir dezavantaj olmaması sizin elinizde. Ve ayrıca Wurt vejetaryen olduğu için Wigfrid gibi, Wolfgang gibi savaşçılarla da çok fazla uyumlu. Bütün etler onlara kalabilir. Ayrıca yine Wickerbottom veya Whirly gibi bütün takıma faydası olan karakterlerle de uyum sorunu yaşamıyor. Aslında takıma en büyük faydalardan birini Wurt sağlayabilir. Çünkü istediklerini yapabilmiş bir Wurt, statlarını arttırmış ve bir Mörm ordusuna sahip olabiliyor. Bu karaktere S-tier verebilecek fazla kimse yok diye tahmin ediyorum. Ama bence inanılmaz derecede etkili bir karakter. Yani on iki tane special özelliğinden bahsettik. Ve dediğim gibi kız statları yükseltilmiş bir orduya sahip olabilmenin yanı sıra bir krala sahip olduktan sonra statları da kendisini gear yemiş Weeks ve Wolfgang'den sonra en yüksek statlara sahip karakter yapıyor. Videoyu buraya kadar izleyen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha birçok rehberi bu kanalda bulabileceğin gibi Twitch'e gelerek canlı yayınlarda bize katılabilir veya Discord kanalımıza gelerek her türlü soru, muhabbet eşliğinde bizde olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kal, kendine iyi bak.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.